Canlarım merhaba. İkinci tur büyük bir alışverişe <laughs> hoş geldiniz. Aslında bugün ne planlarım vardı, ne planlarım vardı. Bugün sabahtan kalkıp video çekmeye başlayacaktım güya. Gene yapamadım, gene yapamadım, gene yapamadım. Sonra benim eczaneye gitmem gerekiyordu. İlaçlarımın bir kısmı, bak ben size bir göstereyim ilaçlar. Yani torba olarak göstereceğim. İsim olarak göstermem de. Görüyor musunuz? Bu sadece bir kısmı içtiğim ilaçlar. Eczaneye gitmem gerekiyordu. Eczaneye gittim geldim. Şunu şöyle bir koyayım bir saniye. Ondan sonra oradan eşimle buluştuk. Bir tur daha şeye gittik. Şoka. Niye sürekli şoktan alışveriş yapıyorsun? O uygulaması var. Uygulama var diye şoktan alışveriş yapıyorum ama bir de A101'e uğradım. Çünkü aradığım bir şey vardı, bulamadım. A101'e gitmişken de ben çok seviyorum. Bilmiyorum siz alıyor musunuz? Şöyle simit alıyorum buzluktan. Kahvaltıya mesela 2 tane, 3 tane ne kadar yiyeceksek kızartı veriyorum. Şu çözülmesin, hemen buzluğa atayım. Ondan sonra onu aldım. A101'den sadece bunu aldım. Fazla bir şey almadım. İnşallah kapanır kız. Ha, biraz zor oldu ama başardım. Ondan sonra şimdi niye iki kere gidiyorsunuz derseniz, valla taşıyamıyoruz hayatım. Mecbur iki kere gidiyoruz. O kadar çok oluyor ki taşıyamıyoruz. En sonunda bakın şöyle görebiliyor musunuz? Pazar arabasıyla getirdik yani. Ondan sonra şuraya tavuk koydum, haşlanıyor. Ya bunları hep ben çekecektim. Öyle bir niyetim vardı ama nasip olmadı gene. Kısmet kız. Her şey kısmet var ya. Sen ne plan yapıyorsun ama hayat ne gösteriyor. <laughs> Yine çekemedim, yine çekemedim. Bugün hiç şey aklımda yok yani. Bunu da çekecektim ama buna ayrı bir şey yapayım. Bir de günlük şeyi çekeyim demiştim. Yok anam, başaramadım. Neyse. Beyaz markalı. Bunu depoya aldım. Bitmek üzereydi peçetem. Peçete aldım. Şöyle kaçlı bilmiyorum vallahi ya. Gözlüğüm de neredeymiş? Gözlüksüz de. Ha, 200'lüymüş. 200 adet diyor. Bak şurada yazıyor. 200'lü peçete aldım. At şeye gitsin. Süzme yoğurt aradım. Bulamadım. Ben de şöyle bir yoğurt aldım. Evde hiç yoğurdum kalmamıştı. Bir ara kendim yapıyordum ama artık iki kişi zor düz gelmiyor diye. Vallahi bunu da alıyorum işte. İnşallah bitiririz. Bir de şöyle var. İlk önce şurayı yapayım. Göstereyim size. Bunu Şöyle bunlar daha ziyade bizim Seymen için gelince anneanne acıbur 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 diyor. Abur cubur diyemiyor kuzum. Acıbur diyor. Ben de onun için sütlü kremalı Eti Burçak'tan şöyle bir bisküvi aldım. Bir de şöyle Eti Burçak'tan tuzlu bisküvi aldım. Gelince yiyor kuzucuğum. Bir de ben çok seviyorum. Bunu galiba biraz kendim için aldım. Yulaflı bisküvi aldım kuzucuğuma. Başka bir şey aldım mı vallahi hatırlamıyorum. Çıkarsa söyleyeceğiz. Geçen günü kullanmıştım. Bunu da yedek için aldım. Geçen gün aldığımı kullandım. Bu yedek için alınmış. Mintax'ın bulaşık makinesi temizleyicisi. Ondan sonra bilmiyorum bakalım. Bu A101'den aldığımın fişi. 2 tane simit 139 lira tutmuş. Bir şey değil bu. Şu esas aldıklarım biraz şey. Geçen aldığım kahveyi eşim acı buldu. O yüzden 2 tane daha önceden aldığım Yemeneli kahvesinden aldım. Bu sefer bunları daha çok seviyor. Öbürü acı geldi. O çok sevmedi. Ben içiyorum da. Ondan sonra 2 tane Yemeneli'den kahve aldım. Evde hiç Hindistan cevizim kalmamıştı. 2 tane Hindistan cevizi aldım. Şöyle. Ah dedim, son anda gördüm. Evde dedim geçen gün bisküvili bir pasta yaptım. Üstüne Hindistan cevizi koyayım dedim. Yok. Yine aradım ama bulamadım. Bu sefer Hobby'den buldum. Saç kremi aldım. Hobby'nin saç kremini. Bunu geçen de şeyde biten ürünlerde söylemiştim. Hobi almak istemedim ama İpek'inki kalmamış. Ya kalmamış değil, yoktu. Geçen gittiğimde de yoktu. Bu sefer biraz daha küçük bir şoka gittim. Orada da kalmamış. Saçıma başıma bak kız. Dağılmış iyice. Saç kremi aldım. Bunun içi yoğun, öyle söyleyeyim. Biraz akması zor. Yani en son kullandığım öyleydi. Hep söylemi bilmiyorum. Açamadım. Aslında deliği de geniş ama bu zor akıyordu. En son kullandığımda onu öyle söylemiştim. Biten ürünlerde de seyredenler varsa hatırlar. Hızlı hızlı anlatıyorum, çabuk. <laughs> Zaten çok seyredilmiyor biliyorsunuz. Temizlik, bir tane temizlik bezi aldım. Evde sarı bezim hiç kalmamıştı. Öyle alayım dedim görünce. Yedek dursun. Ve Dere'nin çayı vardı bende ama Seylan çayı yoktu. Seylan çayı aldım. İkisini karıştırıyorum çünkü ben. Seylan çayı aldım bir tane. Aha, bu bitti. Hızlı hızlı anlatmaya çalışıyorum. Gerisi çok şey değil herhalde. Biraz büyük şeker şu bu. Ondan sonra Dere'nin şuraya koyayım. Ay masa küçük, mutfak küçük, taş küçük. Neyse.
Limon. Limon aldım. Evde limonum kalmamıştı. Piyale'den şehriye aldım. Bunu geçen de almıştım. 4-5 paket. Bugün de 3 paket mi aldım? 4 paket mi? Çünkü ben çok fazla kullanıyorum ama biliyorsun ben depo için alıyorum daha ziyade. Bir tane iyotlu tuz aldım. Evde de bir paket var zaten. Bu ikinci paketi yedek olsun diye aldım. Evet, 3 tane almışım gibi görünüyor. Daha çıkarsa alttan bilmiyorum. Piyale'den arpa şehriye aldım. Şu an geçen de 5 paket almıştım. Etti 8 paket. Ne yapıyorsun? Hiçbir şey yapmıyorum. Depoya atıyorum. <laughs> Yemin ederim bunlar full depoluk. <laughs> Yine Piyale'den bir burgu makarna aldım. Yine Piyale'den yüksük aldım bir tane. 2 paket makarna aldım diye hatırlıyorum. Fazla almadım. 2 paket Piyale. Şuraya koyayım hepsini de. Kız yer yok. Allah kahretmesin ya. Neyse, çok bir şey kalmadı zaten. Öyle gerisi ıvır zıvır. Anadolu mutfağından baldo pirinç aldım. 2,5 kilo. Adamın bak bir şey söyleyeceğim. <laughs> Adamın başının etini yedim. Evde pirinç kalmamış, evde pirinç kalmamış. Benim pirinç almam lazım. <laughs> Ay markete gitmeden bir baktım evde 5 kilo pirinç var. <laughs> Ama olsun. Akmaz kokmaz. Depoya ben koyacağım. 2,5 kilo da aldım. Adam başının etini yedim. Evde şeker yok dedim. 5 kilo şeker çıktı. Pirinç yok dedim. Pirinç çıktı. Aa bak, kırmızı mercimek alacaktık Süleyman Bey.
Evet.
Unuttuk onu. Ana hiç aklıma gelmedi orada ya. Efendim evet. Krema alacaktım, onu da unuttum. Ay neler alacaktım unutmuşum. Görüyor musun? Neyse. Ama bu sefer adamı da delirtince azaldı. <laughs> Evde var deyince <laughs> bu sefer 2 kilo toz şeker aldım. Bir de ben var ya kendimi yırtıyorum. Evde pirinç kalmamış, evde şeker kalmamış. Ondan sonra depoya bir baktım. Aa, depomda varmış ya kız. Allah beni beni. <laughs> Sarı kızdan maden suyu aldım. Bundan da 3. Zannedersem 3 paket. Evet. 3 paket. Bu son. Başka yok. Daha ne olsun kız? Daha geçen aldıydık.
Ama iyi ki bu pazar arabasını götürmüşüz. Bu pazar arabasında eşimin aklına geldi. İyi oldu yani. Yoksa bak yemin ediyorum taşıyamazdık. Pazar arabasıyla zor taşıdık. 3 tane de böyle sarı kız aldım. Çünkü ben her gün 2 tane, eşim 2 tane, yani 4 tane soda içiyoruz. Nanem var. Geçen gün almıştım. Benim için önemli olan nane ve soda. Bu bitti. Hepsi bitmiş. Bu kadar kız. Çok uzun değilmiş. <laughs> Bu kadar, bu kadar. Şunun köpüklerini toplayacağım. Kaşık bulabilirsem. İyi, bak kız, ben size nasılsınız diye sordum mu? Tabii ki de sormamışımdır. Akıl işte. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Valla ben hamdolsun, binlerce şükür her halimize. Şu köpükleri, şey, tavuk koymuştum haşlanmaya da. Üstü köpük olmuş, köpüklerimi toplayayım dedim. Ondan sonra iyiyim hamdolsun. Evde uğraşıyoruz işte. Vallahi bugün çekeyim dedim, çekemedim. Yani benim planım sabah kalkayım, kahvaltı hazırlığını falan çekeyim de. Ama maalesef. Akşam plan yapıyorum, sabah unutuyorum. Böyle de bir sorunum var. Unutkanım hayatım. Neyse. Anacığım, bir de bir şey söyleyeyim, gene sona kaldım. Bunu hep başta söyleyeceğim diyorum, gene unutuyorum. İşte doktor da bana dedi ki senin B12'n tavan yapmış. Ya ben söyleyeceğim, yapacağım her şeyi unutuyorum. Nasıl B12'm tavan yapmış olabilir ya? <laughs> Doktorları da anlamıyorum da. Canları sağ olsun. Benim kadar unutkan birinin B12'si tavan yapmış olabilir mi? Mantıklı bir şey mi bu? Neyse, belki bir bildiği vardır, bilmiyorum. Kız ne diyecektim gene? Bak ne diyeceğimi unuttum. Saniyesinde. Ha. Kız Allah rızası için bir şey, like falan atın ya. Bir like atın, bir happyleyin falan, bir şey yapın ya. <laughs> Yapanlara sözüm yok. Hepinize çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Bugünlük de bu kadar olsun. Gene boş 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 konuştum. Ben şu yemeğimi yapayım. Akşam oldu çünkü, saat 3.30 falan. Daha ortada yemek yok. Şunu halledeyim. Ondan sonra işte yanına bir şeyler daha bulurum. Bakacağız yani. Bunu sonra kızartayım mı, ne yapayım kız, bilmiyorum ne yapacağım. Bulurum. <laughs> Bir şey buluruz. <laughs> Allah büyük. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiyle kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz. Canlarım benim.